Evet, merhaba arkadaşlar. Papatyaları arıyordum. Papatyalar karşıma çıktı ama çok da güzel açmışlar. Fakat şu pislikleri görüyorsunuz değil mi? Yani arkadaşlar içiyorsunuz da niye yolun kenarına atıyorsunuz ya? Ya gerçekten ya söyleyecek söz bulamıyorum. Gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum. Şu an Ulaş yolundayız sevgili arkadaşlar. Ulaş'a doğru giderken bir kenarda durdum papatyaları çekeyim diye. Ama papatyaların arasında yani şunlara bakın ya. Arabadan fırlatıp fırlatıp atıyorlar. İnsan nasıl kıyar şu güzelliklerin arasında şu pislikleri atmayı ya? Gerçekten insan nasıl kıyar ben anlamıyorum. Şunların güzelliklerine bakın. Nasıl güzeller. Şurada bir şişe. Lütfen arkadaşlar atmayın ya, atmayın. Yani çok şey söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum. Meyve suyu şişeleri şurada yol boyunca. Yani bir papatya çekeyim diye bir heveslendim ama insanın moralini bozuyorlar gerçekten yani. Şunları görünce moralim bozuluyor benim. Ben onlara basmaya kıyamazken aralarından özenle çıkmaya çalışırken neyse. Bakın burada da ah ne güzel papatyalar açmış arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Hani keşke şu görüntüyü çekebildiğim gibi keşke kokunun da bir görüntüsü <laughs> çekilebilseydi. Size o kadar çok şuradaki aldığım kokuyu, hissettiğim kokuyu o kadar çok sizlere de iletmek isterdim ki sevgili arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın ya. Maşallah, maşallah, maşallah. Bu ne ağacı bilmiyorum. Bir fikri olan varsa söylesin. Ben çok tanımıyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle bir yaprakları var. Çok da güzel çiçekleri var. Meyve ağacı bu. Belki de değil bilmiyorum ama eğer bilgisi olan varsa oradan bana yazabilirler sevgili arkadaşlar. Oh, oh, ah gelincik gördüm, gelincik gördüm. İnşallah başka bir şey daha görmem burada böyle sürünen bir şey. Bu arada keneler çok çoğalmış arkadaşlar Anadolu'da. Doğadayken lütfen daha dikkatli olalım. Şu gelincikleri ama gelincikler de artık solmaya başlamışlar. Bunlar çabuk gidiyorlar. Çok güzeller ama çok kalıcı değiller. Artık son birkaç gününü yaşıyorlar sanırım bu gelincikler. Çok güzeller sevgili arkadaşlar. Gerçekten bayıldım. Şunların güzelliğine bakın, hangi birini çekeceğimi şaşırdım. Ben bahar kızıyım. Nisan'da doğmuşum. O yüzden belki de böyle bahara karşı aşırı bir bağlılığım, sevgim var. Bahar benim için çok başkadır gerçekten arkadaşlar. Hani bütün mevsimleri seviyorum ama şu bahar hiç bitsin istemiyorum. Şunlara bakar mısınız?
Bu arada papatya çayı için papatya toplayalım. Evet. Doğallar. Tertemiz papatyalar. Bir kokusuna da bakalım bir. Oh, inanılmaz bir koku. İnanılmaz bir kokusu var arkadaşlar. Oh.